Nerede kaldık? Sembolik. Yani sembolik düşünce, soyut bakabilme, metaforu anlayabilme.
Ha.
Ben şeyi soracağım size mesela. Var yok tartışması değil bu. Keramete niye inanmak zorunda hissederiz kendimizi?
Eksiklik. Hani
Sabri ile cihat da beni terk ettiğinde benim gözümdeki en iyi ilaç
Tamam.
benim yalnız hissetmemem gerekiyor. Çünkü yalnızlık gerçekten yalnızlık gibi anlatılan bir şey değil. Yalnızlık kaldırılabilecek bir şey değil. Dolayısıyla ne yapıyorum? Onlar da gittiğinde soyut olana, türbeye geliyorum.
Hı.
Adak adıyorum, bir şey bağlıyorum. Yani bu benim yalnızlık ihtiyacımı da gideriyor. Bir yaratıcının varlığını düşünmek, ona inanmak, bir taraftan yalnız da hissettirmeyen bir şey değil mi? Yani varoluşsal kaygılardan izolasyonun önüne geçiyor diye söylüyorum ben.
Tabii.
eksiklik aslında onu tamamlıyor. Yalnızlığı tamamlıyor. Çünkü hayatın içerisinde eksik kaldığın zaman, eksik olduğunu, bir parçanın olmadığını deneyimlediğin zaman muhtemelen aciziyet duygusuyla yüzleşiyorsun. Bu sefer de bir ötekine ihtiyacın var. Bu öteki zaman zaman bir dost, bir arkadaş, bir sevgili, bir eş, zaman zaman da din, Tanrı, Allah, buna yönelik içindeki eksik parçanı tamamlama yolu olarak gözlemliyorum.
Evet.
Bilmiyorum.
Ve burada şey var, o güzel ifade ettin abi. Birisi terk etti, diğeri de terk etti. İlişki ağında bir takım şeyler yaşadım ya da ben terk etmeye zorladım. Ve nihayetinde aslında çok böyle mistik, büyülü bir şey yapıyor insan orada. Kendisi terk etmediği müddetçe terk edilmeyeceği bir ilişki kuruyor. Yani aslında sınır kişilik örgütlenmesinin bir uzantısı da var burada. Keramet gösterenler de sadece imamlar, şeyhler, tasavvuf ehli değil yani. Psikologlar da keramet gösteriyor. Keramet gösteren psikologlar da var.
Tabii.
Danışanlar gözünden konuşursak eğer. Ya biri varmış, randevu alınamıyormuş. 3 seansta sigarayı bıraktırıyormuş. Duyuyoruz mesela Bursa'da falan da var. Bir gidiyormuşsun abi, pamuk gibi çıkıyormuşsun mesela. Öyle anlatılan örnekler var. Aynı motivasyon. Hayal kırıklıklarını ikame etmek için birine haddinden fazla bir misyon yüklüyoruz. Özellikle bence şunun bir etkisi var. Geçenlerde Vamık Hoca'nın bu politik psikolojiyle alakalı, narsist liderlikle alakalı bir yazısı vardı. Onu okudum. Şey olarak söylüyor. Regrese olmuş toplumlar ve kişiler bunun neticesinde misyon yükleyecekleri, keramet yükleyecekleri yeni narsistik bireyler ararlar aslında.
Savunma çünkü.
Savunma.
Aynen, savunma.
Yani narsistik evreye regresi oluyorsa, yani geriliyorsa otantik evreye zaten aynalanma, karşılık görme ihtiyacı olacak.
Aynen.
Dolayısıyla bu normal. Ama anlamsızlığa da çıkar diyorum ben. Şöyle, anlamsızlığın içinde anlam bulma gibi bir huyumuz var bizim.
Evet.
Düşünme üzerine düşünme ya. Bunun bir boyutu da yani buraya gelip adak adıyor olmak, değil mi? Keramet bulmak fiyatında anlama dair değil midir?
Hı.
Yani tek taraflı bir şey, senin söylediğin gibi simbiyotik bir ilişki var orada.
Aynen.
Terk etmediği sürece terk edilmeyeceği bir ilişkiye anlam yükleyerek Acıya karşı savunma olduğuna göre anlamda yine bir savunma olarak bütün bunları yapıyoruz demek ki.
Ben
İnsanın Tanrı ile ilişkisi nasıl olmalı?
idealizasyondan belki yine girebilirim diye düşündüm bu hususa.
Aklıma sadece bir soru geldi.
Çünkü idealizasyon muhtemelen içimdeki var olan o az önce bahsetmiş olduğum o durumda eksikliği tamamlama bir ötekinden bulma ya. İçimde benim anlamsızlıkla ilgili bir duygum varsa, bununla baş edemiyorsam bana anlam yaratacak bir şeyler ararım. Ve işte bu süreç içerisinde de eksiklik duygumu, değersizlik duygumu ötekinden tamamlama ihtiyacım var. Ve ötekini hep idealize ederim. Bu bana bir anlam katacak, bu bana bir yeterlilik verecek, bu bana değerlilik hissettirecek diye. İdealize ettiğim şey de aslında hep beni hayal kırıklığına uğratacak. Yaşam içerisinde zaten böyle olur. İdealize
Yatır bırakmaz. Yatır hayal kırıklığına uğratmaz ama. Türbe bırakmaz yani. Ölüler dirilerden daha çok çiçek alırlar. Çünkü artık ölülere karşı bir sorumluluğumuz kalmamıştır.
bitmiştir.
Yatır seni üzmez abi. Yatır bugün işim var demez yani. WhatsApp'tan şey yapmaz, son görüldüğü kapatmaz yani türbe. <laughs>
Ben az önceki sorunu düşünüyordum da ona bir cevap buldum. Tolstoy'un dediği gibi bence Tanrı sevgidir. Sevgiden kastım karşılık beklenen değil. Yani herkesin kendince bulduğu, sevebilme yetisini zamanla geliştirdiği, daha ötesi yok. Bence Tanrı sevgidir. Tanrı ile ilişki sadece sevmek üzerine olduğu zaman bence gerçek bir ilişki kurulmuş oluyor. Öbür türlü şey oluyor yani dediğiniz gibi bizi acılarımızdan koruyan bir savunma ya da rahat ettiğimiz bir ilişkiyi hitap ediyor. Öyle değil. Yani sevmenin içinde şey de vardır değil mi? Yani çok sevdiğin birini uğurlaman gerektiği zaman uğurlarsın. Onun için yapabilme becerisi. Dolayısıyla bu yine aynı yere geleceğim. Cennet ya da cehennem beklentisiyle inanç bana sanki biraz bunun giriş basamağı gibi geliyor ama senin de söylediğin gibi ilahiyatçı değilim, bilmiyorum. Psikolojik açıdan bakıyorum ben.
Ama mesela ahlaki gelişim dönemleri açısından düşünürsen bunun bir anlamı var yani.
Var.
Tabii. Çıkarcı bir döneme denk gelen bir geleneksel ahlak düzeyi herhalde. Yani sana, bana. Bir sonraki basamak, senin dediğin gibi belki sevgi evresi olduğunda Tanrı ve Tanrı'nın tezahürü olan her şeyle ilgi geçirmeye başlıyorsun. Ve bunun için bir edime de ihtiyacın var.
Ben şöyle düşünüyorum az önceki söylediğini. Tanrı sevgidir. Tek taraflı sevgi belki de. Yani ötekinden değerli olmak için, sevgi alabilmek için de ilişkide kalırız ve sevmek isteriz.
Sevgi tek taraflı zaten.
Yani severiz, sevilmek için.
Sevilmek için.
Burada da aslında
Ben ona rüşvet diyorum abi.
o zaman Tanrı'dan beklediğimiz rüşvet oluyor.
Nasıl inandığımızla ilgili.
Bekleyenler vardır zaten.
Nasıl inandığımızla alakalı. O yüzden onun gözünden sevilmek ve değerli olmak için yatıra gidiyoruz, namaz kılıyoruz, işte ibadet ediyoruz ya da bilim üretiyoruz. O yüzden ona baktığın zaman aslında tek taraflı bir eylemmiş gibi geliyor bana.
Abi bunu ikinci kez söyleyeceğim de bak Zemmour da söylemiş.
Kim bana cenneti yarattığım için ya da cehennemi yarattığım için ibadet edenlerden daha zalim olabilir ki? Ben bunları yaratmamış olsaydım sevilmeye layık değil miydim? Yani bence bütün olayın özü burada. Çok güzel ifade etmiş. Daha üzerine söylenecek bir şey yok.
Evet.
Bence rüşvet. Yani sevilebilme karşılığında sevmek rüşvet. Yani ne olur beni terk etme demenin kendine de söyleyememiş hali. Başka neler var? Pek çok şey var ama o sevgi değil.
Tabii.
Biraz da bağlanmaya doğru götürüyor.
Ya bağlanma konusuna doğru götürüyor. Dediğim gibi o boşlukta hisseden mesela. Tutunacak bir dal arama. Kendisini terk etmeyecek birini üretebilme. Babası terk etti, eşi terk etti, sevgilisi terk etti ya da terk ettirdi. En nihayetinde öykü böyle bir yere gidiyor. Bu bazen cemaat lideridir, bazen bir ideologtur, bazen Freud'tur, bazen bir kuramdır. Hepimiz aslında aynı şeyden, aynı cendereden. Yani aynı malzemenin farklı tezahürleri sadece. Gelişimsel düzeyimiz neyse bence, ama burada şey çıkıyor daha çok, varoluş konusuna çıkıyor abi. Özgürlük konusunda özellikle, özgür iradeyi ele alabilir, böyle bir cesareti varsa, anlamsızlığı kabul ettiyse, ölüm gibi ortadan pat diye kesilme gerçeğini göze aldıysa, orada böyle belki yarı melankolik, yarı depresif ama gerçek bir ilişki kuruyor. İnkarın hepsi bizi bu noktalara götürüyor. Ya o konuştuğumuz konu da mesela yani ölümden sonraki hayat fikri mesela nasıl inandığınla alakalı. Yani bu dünyaya güzel bir şey bırakmak ya da buradaki misyonunu iyi bir şekilde tamamlamak maksadıyla mı? Yoksa sonlulukla bir derdin olduğu için mi? Acayip böyle ince çizgiler var orada. Ha, biraz beni aşan konular. Belki bir ilahiyatçıyla konuşmak lazım.
Yani daha bugün evet ya psikolojik boyutunu konuşuyoruz.
Mesela Kepler'ın alakalı.
Artık bunu söyleme gereği de duymamız da çok garip de yapacak bir şey yok.
Evet.
Şey de şey aklıma geldi. Aslında çok güzel de bir insanın narsistik öyküsüne, ben bilirim öyküsüne bir şey yok mu? Öbür tarafın varlığı ya da yokluğu, Tanrı'nın varlığı ya da yokluğu üzerine. Şuraya geliyorum bakın. Şimdi ne olacağı belli değil değil mi? Bir belirsizlik var.
Belirsiz.
Sen özgür iradeden bahsederken aklıma geldi.
Belirsizlik, evet.
Aynen, belirsizlik var. Özgürlük bilinç dışının farkında olduğun müddetçe mümkün olan bir şey. Dolayısıyla seni daha kaypak bir zemine çekiyor. Hiçbir şeyin kesin olmadığı, yapmam dediğini yaptığın bir zemine çekiyor. Dolayısıyla ben burada çok büyük bir meydan okuma görüyorum yaratıcı tarafından. Yani insanın o müthiş büyüklenmeci tavrını öyle bir bilinmezliğe çekiyor ki yani özgürlükte bunu yapıyor, anlamsızlıkta yapıyor.
Tabii.
Yaşamı bizatihi kendiyle yapıyor. Yani müthiş bir. Ve sevme tam bütün bu bilinmezlere rağmen ortaya çıkıyorsa sevme oluyor.
Çok doğru.
Tüm bu belirsizliklere rağmen Sonunu göremediği şeye rağmen sevebiliyorsan, böyle bir yetim varsa o zaman sevme oluyor. O zaman o belirsizlikler de artık eskisi kadar rahatsız etmiyor seni. Yani yatırda yatmışım, gelip dua olmuşlar, hadi dağ başında yalnız başına yatmışım ama önemli değil. Hepsi Cihat'ın söylediği gibi farklı farklı suretleri, onun farklı tezahürleriyle de iyi geçinmeyi bir yerden sonra öğreniyorsun. O güvensizlik meselesinin aradan çıkmasıyla.
Bir şey diyecek misin?
Buyur abi.
İyi geçiremediği zaman ne olur bir insan?
Yaşlanmak istemez değil mi? Ölümden korkar.
Tabii tabii tabii.
Ölümden korkar.
Karanlıktan korkarsın.
Cezalandırılmaktan korkar.
Gece yorganı çekip yatamaz. Bunalıyorum der, üstünden atar falan. Toprak atıyormuş o sembolik. Ya aslında her insan sembolik düşünüyor da sembolik düşündüğünün farkında değil.
Tabii.
Yani bilinç dışı çok sembolik işleyen bir dil mesela, değil mi?
Ha doğru.
Semboller aracılığıyla birbirimize anlatıyoruz. Ama bildiğimiz semboller. Bizim hissettiklerimiz bazen buna sığmıyor. Buna ne ha,
Yok, güzel bir noktadan girdim.
Güzel güzel.
bazen buna sığmıyor. Dolayısıyla ifade yetersiz kalıyor. Biz oradan sonra artık sembolik düşünüyoruz. Yani gece yorganı çektiğimizde hissettiğimiz korkuyu dille anlatamadığımızda, bunu tarifleyemediğimizde o hissin ne olduğunu anlamlandıramıyoruz. Ama o ölüm korkusu hep en başından beri orada var olan oluyor.
O zaman dil midir o zaman insanın özü? Ya da ifade ettikleri midir yoksa içindeki yüreğinde hissettikleri midir?
Hakikaten hissettikleri
Dil hissi karşılamaz ama.
Evet.
Söylenmiş her şey yarım kalıyor.
Yetmiyor.
ses sözden çok önde var.
Doğru.
Kesinlikle.
Hissedileni asla karşılamıyor. O yüzden işte duygu ya da işte göz teması ya da o kalpten çıkan her şey her neyse. Burada mesela anlattıklarından yola çıkarsam ben biraz daha şeyin taraftarıyım. Melanie Klein herhalde söylüyor. İnanmak ya da inanmamak değil mesele. Umursamak ya da umursamamak. Varsayıyorum şimdi böyle yine metafor olarak düşünelim. Biri öldü ve dirildi. Öte tarafla alakalı malumat edindi. Hepimiz de buna inandık. Toplandık etrafına ve anlatıyor. Diyor ki hiçbir şey yok diyor. Kayboluyorsun diyor bu tarafta. Bu hayat böyle pat diye bitiyor. Cezalandırma yok, ödül yok, bilinç de yok mesela. Şimdi bu gerçeği aldıktan sonra varsayıyorum ki böyle bir bilgiye ulaştık. İçimizden nasıl bir insan çıkacağı bizim şu anki dine inandığımızı ya da inanmadığımızı belirler. Tanrı ilişkimizi belirler. Hiçbir ödül ya da ceza olmamasına rağmen, pat diye yok olacağımız bilgisine rağmen istismar etmiyorsak, çalmıyorsak mesela, hakka girmiyorsak ve bunu da yani nasıl anlatayım, bana yakışan budur demek bile aslında narsistlik bir tarafa çıkıyor. Bunu da bir rutin içerisinde yaşayabiliyorsak herhalde bu bizi gerçek anlamda inanan birileri yapıyor. Ya bunun şeyini verecek olan ben değilim. Ama bir diğer taraftan da şöyle bir işlevi var. Neden bazı insanların sembolik ya da soyut olmayan bilgilere tutunmaya ihtiyacı var? Tutunmazsa kendi içinden çıkacak olan kötüyle toplum baş edemez çünkü.
Bugün abi çok büyük çoğunluğumuzun dedeleri, anneanneleri vesaire ellerinden kurumsallaşmış olan din algısını alalım, gözünü oyarlar.
Çünkü dağılmaktan korkarız.
Ateş şart o yüzden. Evet. Bildiğin ateş şart yani o yüzden.
Güzel bir cümle gelirdi aklıma Mete. O zaman bütün ahlaklılar dindar. Çünkü ahlak dinin tek elinde değil. İçimizden nasıl bir çıkacak, adam çıkacağı ahlakla ilgili bir şey değil mi?
Hah, aynen.
Bu dine bağlı bir şey değil.
Doğru.
O zaman ahlaklıysa ancak ahlaklı olanlar dindar olabilir. Dindar olanlar ahlaklı olmalı.
Evet.
Güzel ahlak sahibi edinmiş olanlar iyi bir dindar olabilirken, yani dindardan kastım gerekçeleri, farz-ı sünneti yerine getirmek değil.
Evet.
İnanç noktasında.
Kendi içindeki inancıyla belki.
Aynen.
O yüzden dağılmaktan belki de korktuğumuz için inanıyoruz. Dağılmaktan korktuğumuz için bu kadar çok çalışıyoruz.
Doğru.
Dağılmaktan korktuğumuz için evleniyoruz. Dağılmaktan korktuğumuz için bir şeyleri kapatmaya